Merhaba sevgili altıncı sınıf öğrencileri. Bu videomda sizlere din kültürü dersinizden birinci dönemin birinci yazılı soru örneklerini göstereceğim, anlatacağım. İsterseniz her sorudan önce videoyu durdurup siz kendi cevabınızı yapın. Daha sonra benim cevabımla karşılaştırıp doğru mu yanlış mı diye kontrol edersiniz. Böylece kendinizi denemiş olursunuz. Hemen başlıyorum. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Ayrıca Instagram'daki Bulbulogretmen sayfamdan beni takip edebilirsiniz. Birinci sorumuz, insanın özü ile sözünün, içiyle dışının bir olması demektir. İnsanın söylediğini yapması, verdiği sözde durmasıdır. Bütün peygamberler bunu ilke edinmiştir. Yukarıda anlatılan özellik peygamberlerin sıfatlarından hangisidir diyor. Sıdk, emanet, ismet ve tebliğ var. Doğru cevap A şıkkı olacak, sıdk olacak. A şıkkını işaretledik. İkinci sorumuz, elbiselerin ve namaz kılınacak yerin temiz olması demektir. Yukarıda anlatılan namazın şartlarından hangisidir diyor. Hadesten taharet, necasetten taharet, setre avret, vakit. Doğru cevap necasetten taharet olacak. B şıkkını işaretliyorum. Üçüncü sorumuzda peygamberlerin özellikleri yani sıfatları var. Aşağıdaki kavram haritasına peygamberlerin özelliklerini yani sıfatlarını yazınız diyor. Şimdi hem yazalım hem de açıklamalarını söyleyelim. İlk olarak sıdk. Ne demektir sıdk? Doğru olmak demektir. İkincisi emanet. Peki ne anlama gelmektedir? Güvenilir olmak manasındadır. Üçüncüsü fetanet. Fetanet de akıllı ve zeki olmak anlamına gelmektedir. Diğeri ismet. Peki ismetin anlamı nedir? Günah işlemekten korunmuş olmak demektir. Peygamberler günah işlemezler yani. Son olarak tebliğ. Tebliğ demek Allah'tan aldığı mesajları olduğu gibi insanlara bildirmek demektir. Peygamberlerin sıfatları yazılınızda kesinlikle çıkacaktır diye düşünüyorum. İnşallah yanılmamışımdır. Şimdi devam edelim diğer soruya. Aşağıdakilerden hangisi abdestin farzlarından değildir? Ağza su alıp vermek, başı meshetmek, yüzümüzü yıkamak, ayakları yıkamak. Şimdi abdestin farzlarını hatırlayalım. Yüzü yıkamak birinci farz, elleri dirseklerle beraber yıkamak ikinci farz, başın dörtte birini meshetmek üçüncü farz, dördüncü olarak da ayakları topuklarla beraber yıkamak. Bunlar farzlar. Diğer yaptıklarımız da sünnetler oluyor. Burada abdestin farzlarından değildir dediğine göre o zaman cevabımız A şıkkı olacak. Çünkü bunlar abdestin farzlarıdır. A şıkkı sünnetlerdedir diyelim ve A şıkkını işaretledik. Beşinci soru. Aşağıdakilerden hangisinde Kur'an-ı Kerim ile ilgili yanlış bir bilgi verilmiştir?
Arapça olarak indirilmiştir. Evet. Bütün insanlara gönderilmiştir. Doğru. Kur'an-ı Kerim yüz on dört ayettir diyor. İşte yanlış bilgi burası. C şıkkı, çünkü yüz on dört suredir. Ayet daha fazla tabii ki. yüz on dört sureden oluşmuştur. C şıkkı hatalı yazılmış. Biz bunu arıyorduk. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e indirilmiştir. Doğru. Altıncı sorumuz. Yukarıdaki ayetten aşağıdaki sonuçların hangisi çıkarılamaz diyor. Bir bakalım. Mümin suresi yetmiş sekizinci ayet. Andolsun senden önce de peygamberler gönderdik. Onlardan sana kıssalarını anlattığımız kimseler de var. Durumlarını sana bildirmediğimiz kimseler de var diyor Cenab-ı Allah. Pek çok peygamber gönderilmiştir. Evet, buradan anlıyoruz. Bu ayete göre bu soruyu cevaplayacağız. Peygamberlerin tamamı bildirilmemiştir. Evet, ayette söylüyor. Bazı peygamberlerin kıssaları anlatılmıştır. Evet, yine burada var. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem peygamberlerin sonuncusudur. Evet, bu doğru bilgi ama buradaki ayetle ilgili cevapladığımız için buradaki bilgi burada yazmıyor tabii ki. O zaman biz ne yapacağız? D şıkkını işaretleyeceğiz. Bize ayete göre soruyu cevaplamamızı istiyordu. D şıkkını işaretledik. Yedinci sorumuz. Aşağıdaki kelimeleri kullanarak cümlelerdeki boşlukları tamamlayınız diyor. Buradaki kelimeleri uygun şekilde yerleştireceğiz. Peygamberlerin gösterdiği olağanüstü olaylara mucize. Buraya mucize yazacağız. Bazı peygamberlere kitap verilirken bazı peygamberlere de sayfalar anlamına gelen nokta nokta verilmiştir. Nedir bu? Suhuf yazıyoruz. Kendisine kitap gönderilen peygamberlere Resul yazalım. Sabrıyla övülen ve insanlara örnek gösterilen peygamber Hazreti Eyüp Aleyhisselam'dır. Hazreti Eyüp Aleyhisselam'ı yazalım. Kendisine kitap verilmeyip kendisinden önceki peygamberin dinini tebliğ eden peygamberlere de Nebi denir. Hemen onu da yazalım. Bu şekilde kelimelerimizi doldurduk. Bir kelime fazlaydı. Musaf kelimesi kaldı. Şimdi sekizinci soruya bakalım. Yukarıdaki ayetten aşağıdaki sonuçlardan hangisi çıkarılabilir diyor. Ne diyormuş ayet? Ankebut suresi kırk beşinci ayet. Sana vahyedilen kitabı oku ve namazı kıl. Muhakkak ki namaz çirkin ve kötü işlerden alıkoyar demiş Cenab-ı Allah. Namazın temizlik alışkanlığı kazandırdığı, zamanı verimli kullanmamız gerektiği, namazın şükür duygusunu geliştirdiği, namazın insanı ahlaki olarak geliştirdiği. Şimdi buradaki bilgilerin hepsi doğru da buradaki ayette bahsedilen şu. D şıkkı, namazın insanı ahlaki olarak geliştirdiği ne diyor? Çirkin ve kötü işlerden alıkoyar diye söylüyor Cenab-ı Allah. O yüzden cevabımız D şıkkı oldu.
Allah'ın bir tek olması anlamına gelen zati sıfatına ne denir? Kıdem, vücut, beka, vahdaniyet. Evet, Allah'ın bir tek olması anlamı vahdaniyet demektir. Cevap D şıkkı. onuncu sorumuz, aşağıdaki görselde görülen çocuk namazın kılınış şartlarından hangisini yapmaktadır? Setre avret, secde, rükû, niyet. Şu anda çocuk rükû yapmaktadır. O yüzden cevabımız C şıkkı oldu. on birinci soruda kitap peygamber ve suhuf peygamber eşleştirmeleri var. Şimdi şöyle yapalım. Peygamber ismine bakıp karşıdan bulalım. Hazreti Musa aleyhisselam Tevrat, yani dört numara. Buraya koyalım. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Kur'an-ı Kerim bir numara. Hazreti Davut aleyhisselam Zebur üç numara. Hazreti İsa aleyhisselam İncil iki numara. Hazreti Adem aleyhisselama gelen suhuf on sayfadır. O zaman beş numarayı koyabiliriz. Gerçi burada da var ama onu da başka bir peygambere yazacağız. Hazreti Şit aleyhisselama elli sayfa suhuf gönderilmiştir. O zaman yedi numarayı buraya yazıyoruz. Hazreti İbrahim aleyhisselama on sayfa suhuf gönderilmiştir. sekiz numarayı yazalım. Hazreti İdris aleyhisselama da otuz sayfa gönderilmiştir. Yani altı numarayı da bu şekilde eşleştirmiş olduk. Şimdi on ikinci sorumuza bakalım. Allah'ın her şeyi görmesine ne denir? Vücut, basar, kıdem, beka. Doğru cevap basar olacak. Yani B şıkkını işaretliyoruz. Bir topluma önderlik etmek, insanları eğitip güzel davranışlara yönlendirmek zor bir iştir. Böyle zor bir görevi yerine getiren kimselerin akıllı ve zeki olmaları şarttır. Yukarıda anlatılan özellik peygamberlerin özelliklerinden hangisidir diyor. İsmet, tebliğ, sıdk ve fetanet var. Az önce yazmıştık. Doğru cevap ne olacak? Fetanet olacak. Yani D şıkkı, peygamberlerin akıllı ve zeki olmaları, D şıkkını işaretledik. on dört. Ey halkımız! Allah'ın davetçisine uyun ve ona iman edin ki Allah günahlarınızı bağışlasın ve sizi acılı azaptan korusun. Ahkaf suresi otuz birinci ayet. Bu ayette peygambere Allah'ın davetçisi denilmesinin nedeni nedir? İnkarcıları uyarması, İslam dinine çağırması, inananları müjdelemesi, cehennemi hatırlatması. Doğru cevap Allah'ın davetçisi demek, yani çağırmak demek, davet etmek demek. O zaman cevabımız tabii ki B şıkkı olacak. Şimdi kunut dualarını öğretmeniniz size sorabilir. Bu şekilde boşluk olarak verebilir ya da hiçbir şey vermeden siz kendiniz yazın diyebilir. Şimdi beraber yazarak hem kunut dualarını tekrar etmiş oluruz. Başlayalım, eksik yerleri tamamlayacağız. Allahümme inna nesteinuke diye devam edecek. Buraya öyle yazalım. İnna nesteinuke.
Ve nestağfirüke olacak. Ve nestağfirüke ve nestehdik. Bu şekilde devam ediyor. İlk bölümü tamamladık. Allahümme inna nestainuke ve nestağfiruke ve nestehdik. Devamı ve nü'minü bike. Şöyle yazalım. Ve netûbü ileyk. Netûbü ileyk. Ve netevekkülü aleyke. Ve netevekkülü ve netevekkülü aleyke. Ve nüsni aleykel ve nüsni aleykel hayra küllehü hayra küllehü neşkürüke ve la nekfürük ve nahlehu ve netrükü men yefcürük. Şimdi şöyle bir baştan sona okuyalım çünkü yazarken insan ne kadar da olsa karıştırıyor. Zaten zor olarak ezberlenen, okunan dualar. Fakat ezberledikten sonra aslında okuması kolay geliyor insana. Şöyle bir tekrar edelim. Allahümme inna nestainuke ve nestağfiruke ve nestehdik ve nu'minu bike ve netûbü ileyk ve netevekkelu aleyk ve nüsni aleykel hayra küllehu neşkürük ve la nekfürük ve nahlehu ve netrükü men yefçürük. Şimdi ikinci kunut duasını da dolduralım. Şimdi bu şekilde boşlukları doldururken insan ne kadar da iyi bilse şaşırabilir. İçinizden okuyarak doldurursanız daha iyi olur. Allahümme iyyâke na'budu diye başlıyor. Allahümme e, evet iyyâke na'budu. İyyâke na'budu. Devamı var zaten. Allahümme iyyâke na'budu. Ve leke nusalli. Ve leke nusalli ve nescüd ve ileyke nes'a ve ileyke nes'a ve nahfid. Sonra nercu rahmeteke rahmeteke ve nahşa azabeke ve nahşa azabeke inne azabeke Bil küffari mülhık. Bil küffari mülhık. Yazdıktan sonra da şöyle baştan sona bir okursanız doğru yazıp yazmadığınızı anlarsınız. Okuyalım. Allahümme iyyâke nâbüdü ve leke nusalli ve nescüd ve ileyke nes'a ve nahfidü nercu rahmeteke ve nahşa azabeke inne azabeke bil küffâri mülhık. Evet sevgili öğrenciler, umarım sizlere yararlı bir ders olmuştur. Her zaman olduğu gibi iyi çalışmalar, dersinizde başarılar diliyorum. Başka derslerde görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.